Herkese merhaba sevgili izleyiciler, yayınımıza hoş geldiniz. Evet, nerede bir mağduriyet varsa onların sesi olmaya çalışıyoruz. Emeklinin, asgari ücretlerin durumu malum. Emekliler sadece enflasyon oranında zam alacaklar Temmuz'da. Asgari ücretlerin o beklentileri de yalan oldu. Onlara hiçbir şekilde bir zam verilmeyecek. Diğer taraftan Bağkur'da da mağduriyet halen devam ediyor. yedi bin iki yüz günü hala bekliyorlar ki Cumhurbaşkanı daha genel seçimlerde böyle bir söz vermişti. O söz de yerine gelmedi. Peki Bağkur'da bir değişiklik var mı? Bir umut var mı? Onu değerlendirelim dedik bugün. Tabii e, konunun uzmanına soracağız. Sosyal güvenlik uzmanı Mehmet Akif Cenkci bizimle birlikte. Merhaba, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba Ebru Hanım, hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim. Evet, e, emeklileri aslında yerel seçim öncesi e, hepimiz bekliyorduk bir e, iyileştirme yapılacağını, bir seyyanen zam geleceğini. Onlar beklediklerini alamadılar. Asgari ücretlinin de durumu malum ama e, ben bugün e, yine oldukça mağdur olan bir kesim e, Bağkurluları konuşmak istiyorum. Orada son durum nedir? Hala bekliyorlar. Ciddi bir mağduriyet var. Neler olduğunu anlatır mısınız bize?
Şimdi Ebru Hanım, Sayın Cumhurbaşkanı siz de ifade ettiğiniz üzere e, genel seçimler öncesi yaklaşık bundan on bir ay önce, on bir on iki ay önce kadar Kayseri mitinginde yanılmıyorsam e, küçük esnafımıza, Bağkurlularımıza emeklilik prim gün şartını yedi bin iki yüze indirdik, indireceğiz ve böylelikle prim eşitlemesi yapacağız diyerekten bir söz vermişti, bir vaatte bulunmuştu. Hatta bu sözü e, bazı konuşmalarında da indirdik diye e, yansıtıldı. Sosyal medya hesaplarından paylaşıldı ve o gün bugündür de Bağkurlular arasında bir tartışmaya da yol açtı. Neden yol açtı? Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı ifadesinde e, küçük esnaf dedi. Küçük esnaftan kastı neydi? Basit usulde vergi mükellefi olan işte berber, çay ocağı, kuaför, işte manav, kasap gibi e, küçük işletmeler esnaflarımızı kastetmişti. Ama bunun e, dışındaki Bağkurlular, yani e, vergi mükellefi olan limited şirket, anonim şirket ortakları ne olacak? Bununla ilgili herhangi bir açıklama yapılmamıştı ki zaten geldiğimiz bugün itibariyle de Sayın Cumhurbaşkanı'nın indirdik, indireceğiz, ha bugün ha yarın demiş olduğu bu uygulama zaten hayata da geçmemiş oldu. Ee, bunu da artık görüyoruz ve biliyoruz. Şimdi hal böyle olurken bir Bağkurlular arasında bir ayrıştırma söz konusu Sayın Cumhurbaşkanı'nın ifadelerine göre anlatıyoruz.
İşte bir tarafa yedi bin iki yüze indireceksiniz. Bir tarafta Bağkur e, emeklilik şartı dokuz bin gün olarak devam edilecek. Yani bu çok da kabul edilebilir bir durum değil. Yani Bağkurlu her yerde Bağkurludur. Bunun küçük esnafı büyük esnafı olmaz. Olmaması da gerekir. Ki keza e, hanımefendilerde, kadınlarda durum ne olacak? Buna dair Sayın Cumhurbaşkanı'nın bir açıklaması olmadı. Şimdi e, erkeklerde dokuz bin, kadınlarda yedi bin iki yüz olan Bağkur emeklilik şartları da Sayın Cumhurbaşkanı yedi bin iki yüze düşüreceğiz dedi ama kadınların mevcuttaki yedi bin iki yüzü de bu durumda beş bin dört yüze mi düşecek? Bu da bir tartışma konusu. Buna da bir açıklık getirilmemiş oldu. Ki keza şimdi e, kamuoyunda hep bu prim eşitleme tabiri kullanılıyor. Ben buna çok karşıyım. Aslında e, bu prim eşitleme olmamış oluyor. Yani siz e, prim eşitlemeye eğer S S K statüsüyle kıyaslıyorsanız, karşılaştırıyorsanız S S K statüsünde sekiz Eylül doksan dokuz öncesi girişli olan, yani E Y T kapsamındaki bu arkadaşların S S K emeklilik koşulları beş bin ila beş bin dokuz yüz yetmiş beş ta-, e, gün arasında kademelidir. İşe giriş tarihine göre bu kademedir. Eğer S S K ile siz Bağkur'u emeklilik statüsünde prim eşitlemek istiyorsanız beş bin ila beş bin dokuz yüz yetmiş beş gün arasında kademeli şartı getireceksiniz. Yani yedi bin iki yüze biz bu primi indirsek dahi, bakın şu an inen bir şey yok, indirsek dahi prim eşitleme olmuyor arkadaşım. Açık ve net bir şekilde ifade ediyorum, olmuyor. Prim eşitlemesi olabilmesi için S S K ile eğer biz bu primi eşitleyeceksek aynı S S K statüsünde olduğu gibi kademeli olarak beş bin ila beş bin dokuz yüz yetmiş beş gün arasında emeklilik sistemi getirilmesi gerekmektedir ki primi eşitleyelim.
Evet.
Yani bunu artık ben, e, yaklaşık on bir on iki aydan beridir, Sayın Cumhurbaşkanı bunu ifade ettiğinden beridir, ben bunu tek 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 ifade ediyorum. Prim eşitleme yedi bin iki yüzde olmaz kardeşim. Prim eşitleme beş bin ila beş bin dokuz yüz yetmiş beş gün arasında olur. Eğer primi eşitlemek istiyorsanız. Ha, siz diyorsanız ki dokuz bin Bağkur'a çok kardeşim, biz bunu biraz daha düşürelim diyorsanız o zaman yedi bin iki yüz diyebilirsiniz. Ama prim eşitleme ifadesini kullanmayın. Ulusal ve yerel birçok basın mensuplarında, basında, gazetede, radyolarda dinliyoruz. Prim eşitleme, prim eşitleme. Yani, e, bizi arayan soran gazeteci arkadaşlarımıza da biz ricada bulunuyoruz. Arkadaşlar lütfen bunun adına prim eşitleme demeyin. Prim eşitleme beş bin ila beş bin dokuz yüz yetmiş beş gün arasında olur.
Yani artık buna e, Türkiye'de bir noktayı koyalım sizin yayınınız aracılığıyla lütfen.
Evet. Peki Mehmet Akif Bey, yani beş binle beş bin dokuz yüz gün aslında herhalde Bağkurlu'nun hak ettiği rakam da bu olması gerekiyor. Yani S S K
Aynen öyle. Hak ettiği rakam bu. Bakın Ebru Hanım, Ebru Hanım bu sistemde, bu sistemde e, en çok primi ödeyip en az maaşı alan statü Bağkur statüsüdür.
farkı bu. Evet.
Ben geçtiğimiz günlerde iki gün önce yanılmıyorsam bununla ilgili de bir uzun uzun bir tweet attım, bir açıklamada bulundum. <coughs> Bağkurluların sadece prim eşitleme sorunu yok. Bakın Bağkurluların tescil mağduriyeti sorunları var. bir on iki bin sekiz tarihi öncesinde vergi mükellefi olan kişiler e, bunların Bağkur'a tescil zorunluluğu yoktu. beş bin beş yüz on sayılı Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu'yla birlikte bir kişi vergi mükellefi ise e, bunlara Bağkur zorunluluğu getirildi ama bir on iki bin sekiz öncesi yoktu. Şimdi o dönem sosyal güvenlik bilincinin gelişmemesi ile birlikte e, vatandaşlarımız bu Bağkur kayıtlarını yaptırmamış olabilirler. Bu sosyal güvenlik bilincinin gelişmemesi olabilir, ekonomik zorluklar olabilir. Bunun adına ne derseniz deyin.
Evet.
E şimdi bu arkadaşlar diyor ki kardeşim geçmişte bir kere bir af getirdiniz, biz bu aftan faydalanamadık, imkanımız yoktu, şu yoktu, bu yoktu derken bizim bir on iki bin sekiz öncesi vergi kaydımız, meslek odası kaydımız, ticari faaliyetimizi kaydı varsa bize bu tescil hakkını getirin, biz bu borcumuzu ödeyelim, sosyal güvenlik şemsiyesi altına dahil olalım diyorlar. Bununla ilgili geçmişte birçok partiler e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne kanun teklifi verdi. Yalnız bu kanun teklifi siyasi iktidar ve ortağı tarafından reddedildi.
Evet.
Şimdi bunların tescil mağduriyetleri de var. Bakın tescil mağduriyeti var, e, prim eşitleme mağduriyeti var. altmış üç ter koduyla durdurulan sürelerin S S K, e, altmış üç ter koduyla durdurulan sürelerde araya giren S S K hizmetlerinin emekliliğe sayılmaması gibi devasa büyük bir sorun var. Bakın bu sorunu kimse dillendirmiyor.
Evet, çok gerçekten hiç tutmadı.
Ekranlarda da. Evet. Bu, bunu ilk defa ben şu anda e, bir e, videoda söylüyorum. altmış üç ter koduyla durdurulan sürelerin araya giren S S K'ların emekliliğe sayılmaması gibi bir garabet sistem var Bağkur'da.
E bunu da konuşalım. Ve keza iki bin on dokuza dokuz sayılı genelge kapsamında kendi şirketinde sigortalı olan vergi mükelleflerinin silinen S S K hizmetlerinin Bağkur'a aktarılma hususunda, e, sigortalı lehine o, oluşmayan hususlar var. iki bin on dokuza dokuz sayılı, e, kanunlara ve yasalara aykırı bir S G K genelgesi var. Bu da Bağkurluların en temel sorunları. Bakın Bağkurlular bile, bakın Bağkurlular bile şu anda Bağkur kapsamındaki sigortalılar bile iki bin on dokuza dokuz sayılı genelge sistemini ve az önce ifade ettiğim altmış üç terk koduyla durdurulan, e, sürelerdeki bu garabet sistemin onlar bile farkında değiller Ebru Hanım. Onlar ne zaman farkında olacaklar biliyor musunuz? Onlar emeklilik için prim gün sayılarını tamamladıklarında, sosyal güvenlik merkezlerine başvurduklarında, emeklilikleri reddedildikleri zaman o zaman farkına varacaklar.
Yerinde değil mi?
Ben şimdiden tüm Bağkurlulara uyarıyorum. Bakın, sizin yayınınız aracılığıyla uyarıyorum ve hatırlatmalarda bulunuyorum. iki bin on dokuza dokuz sayılı genelge kapsamına giriyor musunuz, girmiyor musunuz? Bunlara bakın. Ee, altmış üç terk koduyla durdurulan süreleriniz var mı yok mu? Bunları kontrol edin. Sosyal güvenlik kurumlarına bizzat müracaat ederek emeklilik planlaması ve hesaplaması alın, yaptırın.
Başvurmaları gerekiyor yani.
Tabii ki. Yani Bağkurluların, bakın bir de Bağkurluların geçen tweet attım dedim, yazmayı unutmuşum. Sonradan aklıma geldi. Düzeltme de yapmadım. Onu önümüzdeki günlerde paylaşmayı düşünüyordum. Şimdi bu yayın aracılığıyla ifade edeyim. Şimdi genel sağlık sigortası dediğimiz bir sistem var. Biz övüne övüne diyoruz ki üniversite öğrencilerimiz işte genel sağlık sigortası kapsamındadır. Ya şimdi bir çocuk düşünün. Üniversiteye gidiyor. Kız veya erkek hiç fark etmez. Babası çalışmıyor veya annesi çalışmıyor. Sosyal güvencesi yok.
Hı hı.
Bu kişi üniversite öğrencisi olduğu için bu öğrenci genel sağlık sigortası kapsamında. Anne çalışmıyor, baba çalışmıyor. Kimseden bir sigorta, sağlık hizmeti alamıyor ailesinden. Devlet diyor ki sen üniversite öğrencisisin, G S S kapsamındasın, senin sağlık hizmetlerin devlet olarak biz üstleniyoruz diyor. Diğer taraftaki aile örneğini veriyorum. Babası Bağkurlu, esnaf veya işte şirket ortağı, Bağkurlu özetle. Bağkur'a prim borcu var. Prim borcunu ödemiyor. Ödememesinin sebeplerinden bir tanesi bir, ekonomik zorluk olabilir. İkincisi de, ikincisi de
Evet.
E, Bağkur statüsünden emekli olmak istemediği için Bağkur'u imtina etmek istiyor. Bu da olabilir. Şimdi bu Bağkurlu babanın üniversite öğrencisi evladı G S S kapsamına alınmıyor. Niye alınmıyor? Sen babanın üzerinden sağlık yardımı al, alıyorsun, alman lazım. Babanın da bağkur prim borcu var. Ya o bir tarafta adamın annesinin ve babasının hiçbir sigortası yok. Sen bu kişiye G S S kapsamına alıyorsun. O bir tarafta babasının Bağkur'a prim borcu var diye sen o öğrenciyi, üniversite öğrencisini G S S genel sağlık sigortası kapsamına almıyorsun.
Büyük haksızlık. O çocuğun da alınmış olması e, sigorta kapsamında çok önemli üniversite öğrencisinin ama diğer taraftan öbür çocuğun bundan yararlanamaması büyük haksızlık.
Tabii ki. Ondan sonra biz çıkıyoruz, tüm üniversite öğrencilerimiz G S S kapsamı altında. Da detayları var işte.
Evet.
Detayları var.
Evet.
Yani Bağkurlular, Ebru Hanım, özetle Bağkurlular bu sistemin en çok ezileni, en az maaş alanı, en garibanı. Özetle bu.
Evet. Beklenen hiçbir şey de hayata da geçmiyor. Bakalım ne zaman gelecek, meclise gelecek ya da Cumhurbaşkanı çıkıp açıklama yapacak. Herkesin gözü kulağı biraz da orada. Peki, çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi biz e, burada mağduriyetleri ve haksızlıkları konuşmaya devam edeceğiz. Çok sağ olun yayına katkınızdan dolayı. Görüşmek dileğiyle en kısa zamanda.
Sağ olun Ebru Hanım, görüşmek üzere. Sağ olun.